Ünlü türkücü Latif Doğan'a büyük şok, kendine ait düğün salonunda yangın çıktı. Ünlü türkücü Latif Doğan'ın Adıyaman'ın Besni ilçesindeki düğün salonunda yangın çıktı. Yangın, ekiplerin bir saat süren müdahalesi sonucu söndürüldü. Adıyaman'ın Besni ilçesi Erdemoğlu mahallesinde Besni Gaziantep yolu üzerinde bulunan ünlü türkücü Latif Doğan'a ait düğün salonunda yangın çıktı. Düğün salonundan duman ve alevler yükseldiğini gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye erleri tarafından düğün salonu içerisinde bulunan ahşap kafeterya, müdüriyet ve mutfak bölümünde çıkan yangını bir saat süren müdahalenin ardından kontrol altına alındı. Soğutma işleminin devam ettiği düğün salonunda yangının çıkış nedeni araştırılıyor.